Yiyemiyoruz değil mi biz? Yok, yiyebilirim çekimler. Tamam, o zaman öyle yapalım.
Şey var mı? Öyle yapar ya.
Yeterli mi?
Buyurun.
Tamam, buyurun.
Ekmek ekmek.
Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Beceriksizliğin bu kadarı.
Her kış olduğu gibi bu kış da çorba dağıtımımıza başladık. YKS öğrencilerimize çorba dağıtımı bu kış günlerinde, soğuk günlerde çok güzel içlerini ısıtıyor. LGS öğrencilerimize yemek verdiğimiz gibi YKS öğrencilerimize bu hizmetten yararlanıyor. Öğrenciler sabah bu kış günlerinde sabah yataklarına erken kalkıp belki birçok kahvaltı yapamadan geliyor ve buradan bu imkanlardan yararlanıyor. Güne daha zinde başlıyorlar. Dersleri daha anlaşılır bir hale getiriyorlar. Sıcak çorbaları her zaman daha iyi oluyor. Böyle Derse daha verimli, daha etkili ve güler yüzlü bir şekilde giriyorlar.
Herhangi bir yiyecek veya şey yapamıyorduk, erken geliyorduk evden. O yüzden içecek falan hiçbir şey alamıyorduk. Sadece marketten kek, simit türü yediğimiz içtiğimiz için simit yemektense, kek türü şeylerden yemektense çorba, ekmek daha iyi geliyor, daha mantıklı geliyor. Sabahları çorba, ekmek daha yiyince derse daha verimli şekilde şey yapabiliyoruz. Dikkatle izleyebiliyoruz ve gözlemleyebiliyoruz.
Herkes karşılıklı sevgi, saygı çerçevesinde. Hocalarımızın hepsinin numarası var. Gece gündüz arayabiliyoruz. Sadece dersler de değil. Hani farklı bir sıkıntımız olduğunda da arayınca arkadaş gibi konuşuyorlar. Burada bu çorba, sıcak çorba, ekmek bizi çok motive ediyor. Odaklanmamızı sağlıyor. Hafızamızda da gayet yani geliştiriyor diyebilirim. Çok güzel, annemin <laughs> yaptığı çorba gibi sıcak sıcak geliyor. Yani çok beğeniyoruz biz.